İyi pazarlar efendim, hoş geldiniz T R T İNT ve T R T Türk ekranında. Canlı yayında her pazar olduğu gibi bilgi ve bilişim dünyasında Türk Site'den hepinize merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok enteresan ve hoş, farklı bir program tanıtacağız. Düğün telaşı yaşayanlar var mı acaba içinizde? Ya da ileride yaşarım diyenler? Belki de tam sırası sizin için biçilmiş kaftan bir program. Çok enteresan, ben de duyduğum zaman çok merak ettim. Düğün hazırlığı içerisindeyseniz, bilgisayarda ben ne yapabilirim diyorsanız lütfen bizi dikkatle dinleyin. Daha neler neler var. Sizlerle beraber tüm Türkiye'yi ve tüm dünyayı dolaşmaya devam edeceğiz. Ama biliyorsunuz bunu hafta içinde her daim web sayfamızdan zaten yapıyoruz. İşte adresimiz w w w nokta türksite nokta gen nokta t r. Elektronik postalarınız için ise türksite et t r t nokta net nokta t r adresimiz. Eğer bize canlı yayında telefonla bağlanmak, ulaşmak ve soru ve sorunlarınızı stüdyomuzda canlı canlı söylemek istiyorsanız işte telefon numaramız artı doksan iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz on bir kırk beş çift sıfır. Biliyorsunuz cep telefonundan da artık TürkSite'ye ulaşabiliyorsunuz. wap nokta türksite nokta gen nokta t r cep telefonundan bize ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için adresimiz. Ve tabii her hafta çekiliş yapıyoruz programın sonunda. Şu anda da aramaya devam edebilirsiniz. Şimdiden iyi şanslar diliyoruz. Sizi çok güzel bir beldeye götüreceğiz yine. Demirci Belediyesi Hisar Kaplıcalarından bir çiftimiz armağan kazanacak. Bir hafta boyunca keyifli bir tatil yapacak. Telefon numaramızı tekrar hatırlatalım. Programın sonuna kadar da arayabilirsiniz. Sonraki aramalarınız bir sonraki hafta için değerlendirilecek. sıfır beş yüz elli beş yedi yüz elli yedi elli beş seksen sekiz sıfır beş yüz elli beş yedi yüz elli yedi elli beş seksen sekiz. Dilediğiniz kadar arayabilir, şansınızı arttırabilirsiniz. Her daim şans yanınızda olsun. Sevgili Tolga merhaba.
Merhabalar Zahide.
Nasılsın?
Sağ olayım. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Çok enteresan bir program bulmuşsun bize bu hafta.
Evet. İşte artık yaz yaklaşıyor, havalar ısınıyor, düğün mevsimi geliyor.
Düğün mevsimi geliyor.
Ee, işte çok büyük bir problemdir. İşte kimi çağıracağız, nereye oturacak, işte neler alacağız, neler yapmamız gerekir. Ah şunu unuttum, bunu unuttum mu? İşte bunların hepsini toparlayan bir program var. Çok güzel bir program. Tamamen düğünü organize eden bir program tanıtacağız bugün.
Allah Allah, ne kadar enteresan, çok merak ettim. Peki bu ücretli bir program mıdır?
Ee, ücretli program ama deneme sürümü, kırk beş gün deneme sürümü var. O süreç içerisinde zaten siz işini bitirebilirsiniz.
E biz zaten çok güzel deneme sürümünü kullanarak şimdiden indirmeyin yani.
Evet.
Siz güzelce seyredin, kaydedin ya da bir başka bilgisayarda indirmek üzere. Peki bakalım neler neler göreceğiz.
Evet.
Az sonra teşekkür ediyoruz Tolga. Bize ulaşan sevgili izleyicilerimizden özellikle bugün tekrar teşekkür etmek istiyoruz. Bugünkü bütün web sayfalarımız sizlerden bize ulaşan web sayfalarından oluşuyor. Bakın sizi nerelere götüreceğiz. Öncelikle ana sayfamız, kendi web sayfamızdayız. w w w nokta türksite nokta gen nokta t r.
Şu anda haftanın sitelerini görmektesiniz. Denizli Kuyucak Köyü'nün web sayfasına gideceğiz. baklankuyucak nokta com adresimiz olacak. Gülapoğlu ailesinin sitesi gülapoğlu nokta com nokta tr nokta tc gideceğimiz bir başka belge. Bu arada arkeoloji üzerine bir site var ki arkeologların ve meraklı olan herkesin ulaşması gereken çok keyifli ve gerçekten dolu dolu bir web sayfası yapmışlar. Ve bir oyun sitesi, canı sıkılanlar varsa eğer, yaratıcı eğitici oyunlar istiyorsanız e oyunlar nokta com bugün tanıtacağımız son web sayfamız. Hadi gelin sizi öncelikle Denizli'ye götürelim, Baklan Kuyucak'a götürelim ve Kuyucak'ın sitesine hoş geldiniz diyerek karşılıyorlar bizi. Tüm Kuyucaklılara selamlar buradan Türk Site ekibinden.